Evet merhabalar, bugün bir video üç korku oyunu serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Valla kanalda en uzun süren seri galiba bu. Umarım böyle de devam eder. Yine size üç tane oyun hazırladım. Lafı uzatmadan direkt başlayalım. Bu arada bu oyunda Türkçe var yani nasıl var bilmiyorum, çok şaşırdım. Normalde bu tarz indie korku oyunlarında hiç Türkçe yani çok nadiren görülüyor. Vallahi beni şaşırttı. O yüzden biraz oynama hevesim biraz daha arttı yani. Bakalım inşallah oyun güzeldir. Evet saat altı. Daha demin burada oyun açılmadı, ondan bir tedirgin oldum. Oo. Hah. Sonunda işim bitti. Abi Türkçe çok güzel lan. Tamam. Tamam. Sol sol tıkla etkileşim yapacağız. Açamıyorum bu arada ışıkları. Bu arada bu ev... Oğlum niye bu kadar sıkışık burası? Japonya'da mıyız ya? Oo. Bu arada galiba biz bayağı uzunuz. Yani şöyle <laughs> baktığınızda bayağı büyüğüz. Pizzayı aldım. Ha yiyorum. Tamam. Çöp bu değil mi? Aa girdi lan cidden. Yapılacaklar listesi. Yeni eve yerleş. Tamam. Sütle pirinç al. Bu arada telefon çalıyor. Komşularla tanış. Tamam. Telefon. Ha. Alo. Ne oluyor oğlum? Kimsiniz diyelim. Kapattı. Vay ibneye bak. Kanka sen kimsin? Gerçi yeni komşularla tanış diyordu. Merhabalar.
Merhaba. Bu eve yeni taşındığınızı duydum, mahallemize hoş geldiniz.
Ya bu ne oğlum? <laughs> Yapay zeka ile yapmışlar. Evet bu doğru.
Son ev sahibi kaybolduktan sonra bu evde tekrardan birilerinin oturacak olmasına çok sevindim. Aa, bilmiyor muydunuz?
Nasıl kayboldu?
Tuhaf sesler duyduğunu ve tuhaf şeyler gördüğünü söyledikten sonra kayboldu. Bu evin hayaletli falan olduğunu düşünüyordu.
Garip.
Eminim sadece şaka yapıyordur.
Abi yapay zeka ciddiye alamıyorum. Allah kahretsin.
Her neyse, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin için bir hediye getirdim, hoşça kalın.
Ne lan? Oo. Şimdi var ya bunun şey gibi koklayacağım. Yemek masası burada oluyor değil mi? Koyalım. Tamam. Tamam şimdi markete gidiyoruz. Bu da galiba son görevimiz. Hadi direkt gideceksin ama tamam. Önce çöpe atmam lazım. Niye çöpe atıyorum ya? Merhaba. Seninle konuşamıyorum. Ee, bu arada atmosfer bayağı güzel. Aynen çöp burada. At. Ben nereye gidiyorum oğlum? Ananı! Lan oğlum. Daldıydım ya.
Selam dostum, biraz param var mı? Acıktım.
Yarra. Yok param yok.
Emin misin? Bir bıçağım var.
Çay ihtiyacım yok.
Tamam o zaman. Şu hayaletli eve taşınan yeni adam sen olmalısın. Ne de olsa burası küçük bir kasaba.
Evet. Evet.
Ama dikkatli ol ve kimseye güvenme. Ayrıca peri masallarına da inanma.
Tamam.
Görüşürüz.
Tamam siktir git artık. Allah Allah manyak mısın nedir ya? Oğlum daldım hani korkamadım da yani. Çok garip bir tepki verdim orada. Evet merhabalar. Süt ve pirinç alacağız. Nereden alacağım? Şuradan.
Bu oyun bana bir yerden tanıdık geldi sanki. Bunu alamıyorum. Buradan giremem.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım.
Abi Türkçe mükemmel ya.
Süt benim solumdaki rafta.
Soruyoruz. Tamam.
Pirinç ise onun hemen karşısında.
Tamam.
Üç boyutlu olan tek objeler onlar, bu yüzden görmesi çok zor olmamalı.
Ha bak yapımcı söylemiş.
Onları getir ve benim hemen önümdeki tezgah.
Tamam su zaman. Hah buldum pirinci. Süt de bulduk, tamam. Adam elime koymuş ki yani anlaşılmıyor ya. Okey.
Alışverişiniz bitti mi?
Bitti.
Tamam o zaman. Bu mahallede yenisin, değil mi?
Evet.
Ah, anladım.
Herkes biliyor.
Şu meşhur evi aldın.
Evet.
Ee, bir şeyler görür veya duyarsan korkma. Ha ha.
Ya bu evde cin mi var abi? Bu ne ya?
İşte paketiniz, yine bekleriz.
Eyvallah. Haydi yan. O adam inşallah yine çıkmaz. Duruyor değil mi? Ha tamam. Korktum ya. Ben oyunu bayağı sevdim bu arada. Oğlum ne alaka? Niye buradayız? Neredeyim ben? Aynen kanka. Sen buraya nasıl geldin? Sağ tıkla kapatabiliyorum burada feneri. Bir şey çıkacak yani çok belli ya. Tüt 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 tüt. Oğlum. Ananı sikeyim. Lan dur. Oğlum. Ya abi hiç korkunç olmayan şeylere ben niye de korkuyorum? <laughs> Gerizekalı gibi ya. üç kırk üç gece. Büyük ihtimal kabustaydık. Ya benim tahminimce. Değil mi? Ha aynen kötü biri ya. Tamam tamam. Ne oluyor? Abicim ne oluyor? Adam mı konuşuyor? Garajdan küreği almam lazım. Garajın ne taraftan gidiliyor? Oğlum o tip ne öyle ya? Ananı... Ananın... La git! Amına oğlum delisi. Aldım küreği. E, fark edilmeden ne demek? Fark edildim ama. Abi gidiyorum ya. Hiçbir şey olmaz. Amına koydum seni. Tak! Vurdum. Kurtulduk mu? Polis geldi ve evine giren kişi tutukladı, market sahibi oldu. Hassiktir. Has çok kötü var ya, ters köşe oldum ha. Hiç böyle bir şey beklemedim. Marketçiye bak, ibneye bak lan sen. Evet bu kadarmış. Umarım daha çok böyle bir oyunlar yaparlar valla Türkçe dublajlı. Tamam ikinci oyuna geçebiliriz. Evet ikinci oyunumuzun ismi Gimmick diye bir şey herhalde. Direkt başlıyorum. Göndermiyor. Ha tamam sadece şey. Fotoğraf. Tamam başladık. Çok garip bir oyuna benziyor. Bu nasıl bir oyun oğlum? Biz morgda mıyız acaba? Hiç morga da benzemiyor. Bu arada koşma yok oyunda.
Tamam. Oyunun burada optimizasyon e, sorunu var. Yani şu an bok gibi F P S alıyorum. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama. Evet. Ay hiç Türkçe değil ya. Bok. Ya bana bir görev vermedi ki bu oyun. Şu mu? Ne diyor? Tamam, ilk olarak bize bir kahvaltı yap demiş. Peter denen adam, bilmiyorum kim. Kahvaltımızı nerede yapacağız? Bunlar mı acaba? Yok, bunlar boya mı? Ha, kahveyle mi yapacağız kahvaltıyı? Aldım. Oo güzel. Tamam. İkinci olarak ne yazıyordu? Bir dakika bakmam lazım. Az çok anladım da yani çok garip bir cümle abi. Hiç, hiç şey cümle değil yani. Çevrilebilecek bir cümle değil. Ama anladığım kadarıyla. Aynen tamam. Bu kadar mı değil? Tamam, bunu da galiba yaptık görevimizi. Diğeri ne? Tamam, fazla önemli bir şey olmasa da gördüğün her şeyi not et diyor ve son olarak da dinlenebilirsin diyor. Ama gördüğüm şeyleri nasıl not edeceğim onu bilmiyorum. Ya burada cesedin şeylerini söylüyor işte. Nasıl bir, nasıl bir şey olduğu yani. Vücudun vücudu anlatıyor işte ya. Ya amına koyayım nasıl cümle kuruyor. Aa, kapıyı açacakmışım. Ananın. Lan ne, ne oluyor ama? Üçüncü son. Abi yapacağın olayını